Evet, ben Tunç Söğükü, Snowboard Gurusu programına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere snowboardçular sırt çantalarında neler taşıyorlar, ee, onlardan bahsedeceğim. Ee, yani herkesinki ufak tefek değişiklikler gösterebilir. Ben benimkileri anlatacağım. Peki. Ah, snowboard çantası taşımak gerçekten elzem bir konu. Çünkü işte kayak odasına gidip kilitli dolabınızı tekrardan açıp ekipmanlarınızı çıkartıp işte eşyalarınıza ulaşmak falan, bunlar çok zahmetli şeyler. Ee, bana sorarsanız bir çanta mutlaka bulundurun. Yani bu zaruri bir şey. Onu söyleyebilirim. Pekala. Evet, öncelikle su. Ee, yanınıza bir litre kadar su taşıyın mutlaka. Çünkü e, soğuk hissetmiyorsunuz ama aslında çok fazla su kaybediyorsunuz. Gün sonundaki yorgunluğunuzun sebebi de aslında bu. Gün içerisinde bol bol su tüketmeye gayret etmek lazım. Ee, ben yanımda kahve taşımaktan da hoşlanıyorum. Şöyle bir termos hazırlıyorum sabahları evde kendime. Ee, çıkarken yanıma alıyorum. Böyle uzun e, lift yolculuklarında kahvemden yudumluyorum. Evet, devam ediyoruz. Ee, dağ ortamında dehidrasyon çok fazla yaşanıyor. Ee, o yüzden yanımda e, Hindistan cevizi suyu, coconut water bulunduruyorum. Birçok marka var ama bu foco denen marka e, yüzde yüz Hindistan cevizi suyu. Bakın arkasında içindekilerde yazıyor. Hindistan cevizi suyu. yüzde yüz, başka hiçbir malzeme yok. Gerçekten hem lezzetli hem de su ihtiyacınızı oldukça karşılıyor. E, doğal elektrolit. Evet, GoPro'nun pilleri gerçekten hızlı bitiyor. O yüzden yanımda bir tane de yedek orijinal GoPro pili bulunduruyorum mutlaka. Her zaman şarj etmeme gerek kalmadan dolduruyorum, değiştiriyorum. GoPro ile ilgili bir takım aparatlar var. Evet, GoPro'nun housing'inin su geçirmez arka kapağı. Yeni hareket denerken mutlaka bunu takıyorum. Çünkü düşüyorum, kara düşüyorum. Ama sesin geçmesini istiyorsam da arkası açık bir housing kullanıyorum. Bunu da böyle bir tık tık hemen yer değiştiriyoruz.
Evet, GoPro için bir pole. Pole deniyor bunlar arkadaşlar. Tata! Uzatma çubuğu, selfie çubuğu ya da daha yaygın kullanımıyla aslında pole. GoPro'da en çok kullandığım aparatlardan bir tanesi. Sırf GoPro aparatları ile ilgili bir video e, yapabiliriz. Favori GoPro aparatlarım üzerine güzel olur. Evet, şimdi göstereceğim iki ekipman son derece önemli. Bunlardan bir tanesi e, Burton'ın E S T bağlamaları için yaptığı bir tornavida. Kompakt tipteki bir tornavida. Efendim, bağlamalarınızın açısını, şeklini, şemalini değiştirmek için e, kullanabilirsiniz. Şu tarafı da e, biranızı açıyor ya da soda içiyorsanız sodanızı açıyor. Evet, bu da e, board'unuzu siz tuvalete gittiğinizde, dinlendiğinizde, ayağınızda değilken bir yere emanet ettiğinizde kullanabileceğiniz bir kilit. Ee, yine Burton marka. Böyle yetmiş lira falan gibi bir para verdim buna. Lüzumsuz mu? Değil. Çünkü eğlenceli. Diş fırçası ve diş macunu. Ee, çünkü öğlen yemek yedim. Evet, sizler de benim gibi günübirlik turlara katılıyorsanız e, bol bol gidip gelirken e, vaktiniz oluyor. Özellikle e, telesiyejde, bu tip ağır telesiyejlerde de vaktiniz bol oluyor. O yüzden yanınıza bir e, mecmua almayı unutmayınız. Elbette şekeriniz hızlıca düşüyor. Ee, şöyle muhafazalı bir poşette e, kuru kayısı alıyorum yanıma. Sıklıkla bunları tüketiyorum İhtiyacım olduğu zaman. Yani Snickers, Twix tüketmekten e, daha iyi. Ha, onları tüketmiyor muyum? Onları da tüketiyorum. Gofret, Snickers, Twix ne ararsan. Bon, bon, Bounty. Oh. Evet, bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.